Evet, yine bir keklik avındayız. Hava aşırı rüzgarlı, aşırı soğuk. Yine Devrem Ünal'la. Devrem bir el salla. Evet, bayağı bir soğuk. İnşallah güzel bir av yaparız. Herkese rastgele. Glenda. Ha, ha, ha. Al gel. Aferin. Al gel. Evet. Tavşanımızı vurduk. Son anda gördük. Güzel bir atış, tek atış. Tavşanımız burada. Al gel. Al gel. Al gel. Al gel. Devrem al versen ona. Ta oraya düştü. Gel gel bu tarafa. Tekti. Ama buraya geldi o kuşlar. Yürü. Az daha yürü. Ha önünde, önünde, solunda. Önünde o oraya bak, soluna bak. Orada onun içinde. Evet. Kekliğimizi vurduk. Aşağıya düştü. Uzak bir atıştı. Güzel oldu. Aşağıdan da Devrem Ünal aldı sağ olsun. Ava devam.
Getir. Aport. Aferin oğluma. Aferin. Aga. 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 Getir. Getir. Aferin sana. Aferin sana ya. Aferin. Evet. Evet. Aferin sana. Kekliğimizi vurduk. Oradan düşmüş yaralı bir şekilde aşağıya kadar. Rakip buldu ya. Evet. Şöyle kekliğimiz. Herkese rastgele.